Bakınız her ikisi de Sayın Deniz Gezmiş olsun, Sayın Mahir Çayan olsun, her ikisi de zora düştükleri zaman beni aradılar.
Kürsü TV'den herkese merhabalar. Siyaset Kürsüsü'nden yeni bir yayına tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek bizlerle birlikte. Doğu Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Doğu Bey, gündemdesiniz. Söylemlerinizle, konuşmalarınızla Vatan Partisi Genel Başkanı olarak adınıza bir belgesel çekildi geçtiğimiz günlerde.
Evet, evet.
140 Journos tarafından hayatınızı ve siyasi geçmişinizi konu alan güzel bir belgesel hazırlandı kendileri tarafından. Bu belgeselde de 68 kuşağının önderleri olarak bilinen Mahir Çayan ve Deniz Gezmiş hakkında yapmış olduğunuz bazı açıklamalar oldu ve bu da gündeme geldi. Onlarla ilgili onlar dolduruşa geldiler. Silahlı, silahlı mücadeleye hemen başlayacağız hikayeleri başladı. Hem teorik bir birikimim var, biraz da yaşça Deniz'den ve Mahir'den büyük olduğum için hepsinin kulağını çektim dediniz. Ve bu ifadeleriniz bazı kesimler tarafından tepki çekti. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu konu hakkında yorumlarınızı alabilir miyim? Bu tepkiler neden oldu?
Şimdi tepkilerin nedeni demek ki hala o 1971'deki vahim Türkiye'ye ve Türkiye soluna ağır zarar veren o konumları paylaşıyorlar. Hala oralarda debeleniyorlar. Bu tepkiler nereden geliyor? PKK'nın çatısı altında olan kuvvetlerden geliyor. Zaten dikkat ederseniz THKPC ve THKO bu iki örgüt 1971'de banka soyan, çocuk kaçıran, çocukları kendisine siper edinen ve silahlı mücadele adı altında ondan, bu millette, bu halkla en ufak ilgisi olmayan, haklı zeminde bulunmayan, çok yanlış eylemler yapan bu iki örgüt bitti. Bakın bu iki örgütün şeyinde çatısı altında kurulan diğer yasal örgütler falan hepsi silindiler, bittiler. Demek ki Türkiye zemininde bir gelecekleri, bir hayatları yokmuş.
Hı hı.
Oraya dönecek olursak 1970 öncesinde Türkiye'de birdenbire Alberto Bayo, Carlos Marighella gibi Güney Amerika'da kendi halklarına çok büyük zarar vermiş, silahlı mücadeleye girmiş bir takım insanların kitapları yayınlanmaya başlandı. Birden bir şey halinde, kampanya halinde. Hatta bu kitapların kapaklarında mermi delikleri vardı. Ondan sonra o Tabii bu dolduruş dediğim bu. Yani Türkiye'de çok sağlıklı gelişen bir süreç var o zaman. Emekçilere dayanan, işçiye dayanan, köylüye dayanan, halkla birlikte hareket eden, ondan sonra insanların balkonlardan, pencerelerden alkışladığı bir gençlik hareketi vardı. Ben de 68 kuşağının Devri Genç'in genel başkanıydım. Onu burada ayrıca belirteyim.
Hı hı.
Şimdi 68'de bu sağlıklı bir şekilde gelişirken 70'e doğru birdenbire bu silahlı mücadele kışkırtması başladı. Yani işçilerden, köylülerden, halktan kopup ondan sonra işte dağlara çıkalım veya şehirlerde FOKO denen küçük gruplar kuralım. Bunlarla silaha sarılalım ve şeyin bağrına, sistemin bağrına, onların laflarını söylüyorum tabii tırnak içinde. Sistemin bağrına gümbür gümbür vuralım. Bizim kahramanlığımızı, cesaretimizi gören halk da bizim arkamızdan gelir ve isyan eder gibi saçma sapan, gerçeklerle ilgisi olmayan, insanlığın son 200 yıllık, 300 yıllık hatta Fransız devrimi dahil bütün tecrübelerini hiçe sayan maceracı, bireysel terörizm diyebileceğimiz eğilimler gelişmeye başladı. Ben de o zaman 1968'de FKF'nin Dev Genç'in genel başkanıyım. Ondan sonra da o Milli Demokratik Devrim hedefini koyan hareketinde iki liderinden biriydim. Yani Mihri Belli ve ben.
Hı hı.
O süreçte tabii bu eğilimleri görünce bu eğilimlere kapılan, heveslenen, hayattan kopuk, ayakları yere basmayan genç arkadaşlarımı çok şiddetli bir şekilde uyardım. Yani ne yapıyorsunuz? Bu iş böyle olmaz. Ondan sonra halktan kopulduğu zaman bunun sonuçları çok vahim olur şeklinde çeşitli uyarılar yaptım. O zaman Deniz Gezmiş'i de, Mahir Çayan'ı da onlarla birlikte bu heveslere kapılan arkadaşları da çok ağır, ciddi bir şekilde, sert bir şekilde uyarılarım oldu. Bunu ifade ettim. Zaten bu uyarılarda haklı çıktı. Bakınız her ikisi de Sayın Deniz Gezmiş olsun, Sayın Mahir Çayan olsun, her ikisi de zora düştükleri zaman beni aradılar. 1971 yılında Mahir Çayan, işte o İngiliz, pardon 72 olacak, 72 yılında İngiliz teknisyenlerini Ünye'de kaçırmaya gitmeden önce Ankara'da beni arıyor. Doğu Perinçek'i mutlaka bulun diyor. Bunun Hakan Bulguç'un anılarında geçiyor. Onun evinde kalıyor o sırada. Ondan sonra. Fakat ben Ege bölgesinde Beşparmak Dağları'nda olduğum için bana ulaşamıyorlar. Niçin beni arıyor? Çünkü onun omuzlarından tutup onu silkeleyecek ve siz ne yapıyorsunuz? Bu şekilde Deniz Gezmiş'i de kurtaramazsınız. Yapacağınız şey halka da zarar verir diyecek tek adamım. Herkes birbirini dolduruşa getirdiği için kimse biz yanlış yapıyoruz diye birbirini uyaramıyor. Ama uyaracak adamı onlar da o sırada biliyorlar. O Doğu Perinçek'tir. O nedenle beni arıyor. Deniz Gezmiş de yakalandıktan sonra bir yıldırım telgraf çekti. Kırmızı renkli böyle o zamanki acele gel diye. İlk görüştüğü insan benim. Niçin beni çağırıyor? Yani acele gel diye Ulucanlar cezaevine o sırada birçok avukatlar var, abiler var, büyükler var vesaire. Onları değil de niçin Doğu Perinçek'i çağırıyor? Çünkü Doğu Perinçek onları uyarmıştı ve bu başlarına gelecekleri evvelden söylemişti. Ama yalnız kişisel olarak karşılaşacağımız mağduriyetler değil, daha önemlisi Türk toplumuna, milletimize, halkımıza vereceğimiz zararlar. Bu konularda sert bir şekilde onları o zaman uyarmıştım. Onlar da o tecrübeleri yaşadıktan sonra benim uyarılarımın haklı olduğunu gördüler. Ve Mahir beni aradı. Deniz'de yine yakalandığı zaman ilk çağırdığı insan ben oldum ve benden bir basın toplantısı yapmamı ve sözcüleri olmamı istedi. Basın toplantısında o zaman yaptım ve 3,5 saat süren Ulucanlar cezaevindeki görüşmemizde de aslında yaptıkları işin yanlış olduğunu fark etmişti. Bakın bu fark edişi Deniz Gezmiş'in babasına yazdığı, idama giderken yazdığı mektupta da görüyoruz. Son cümlesi çok ilginçtir. Diyor ki kardeşim diyor bilim adamı olsun. <laughs> Yani bu hakikaten kardeşi bilim adamı mı olacak, avukat mı olacak, doktor mu olacak, onunla ilgili bir şey değil. Yani bilimin rehberliğinden ayrılmasın, ayağı yere bassın anlamında bir son vasiyetidir diyebilirim. O bakımdan onlar da benim o uyarılarımın haklı olduğunu görmüşlerdi. Zaten bana Deniz Gezmiş'in yolladığı telgraf, yolladığı vekaletname, ben de birkaç ay sonra aranmaya başladım. Ama ilk yolladığı vekaletname banadır. İlk görüştüğü insan benim ve onlar adına da Deniz Gezmiş, Yusuf İnan ve Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan adına da o zaman bir basın toplantısı yaptım. İşte onların hücrelere kapatılmışlardı. Hücrelerden çıkartılıp bir koğuşa konmalarını talep ettim. Diğer taleplerimi dile getirdim. Yani o sert eleştirilerim de onlar tarafından o tecrübeler yaşandıktan sonra değerlendirilmiş ve kabul görmüştür.
Evet. Doğu Bey, şunu da merak ediyorum, şu konuda da yorumunuzu merak ediyorum. Hem geçmişte hem günümüze baktığımız zaman aslında siyasi gelenekler arasında birçok sosyalist hareket sizin ve aydınlık çevreniz için sol harekete yapılmış devlet elli darbe olarak nitelendiriyor. Peki bu nitelendirme konusunda siz ne düşünüyorsunuz?
Abi, Aydınlık Hareketi'nin devletle bir ilişkisi yok. Tam tersine Aydınlık Hareketi hem emperyalizmin hem de Türkiye'deki çeşitli kuvvetlerin ve devletin kontrol edemediği tek harekettir. Tam tersine bakın bu bireysel maceracı hareketler en sonunda Gladio'nun, devletin de demeyeyim, yani Türk devletinin değil de Türk devleti içine yuvalanmış olan Gladio dediğimiz, sonra FETÖ'nün başına geçtiği o kontrgerilla Gladio örgütlenmesinin kontrolü altına düştüler o maceracı hareketler. Yani bir takım silahlı hareketleri giriştikleri için en sonunda ne oluyor? Yakalanıyorlar ve çıkmaz var önlerinde. Çıkmazlar tabii teslimiyetleri ve pişmanlıkları getiriyor ve o teslimiyetler içerisinde de maalesef o Gladio dediğimiz hareketlerin kontrolüne girdiler. Bakın açıkça da söyleyeyim, işte TAKPC, Devsol, TKPML, TİKKO, bunların hepsi uyuşturucu işine başladı. Zaten birbirlerini de daha sonra açığa vurdular. Hatta öz eleştiri yaptılar, uyuşturucu yaptıkları aşikar ortaya çıktı. Ve bu delilleriyle de yargı tarafından saptandı. Peki uyuşturucu işini kim yapıyor? CIA yapıyor. CIA'nın MİT içindeki bir takım unsurları yapıyor. Yani Afganistan'dan gelen uyuşturucuyu PKK ve bu sahte sol örgütler Türkiye üzerinden çeşitli pazarlara taşıyorlar. Almanya'da vesaire Avrupa'da da bu uyuşturucu dağıtımında bu örgütler, tekrar adlarını sayıyorum. İşte TAKPC, TİKKO, TKPML, MLKP falan gibi bu örgütlerin hepsi uyuşturucu işine girdiler. Uyuşturucu işine de nasıl sokuldular? Yine bir dolduruşla. Size para lazım. Evet lazım. Silah alacaksınız. Tamam. Ama parada nasıl olur? İşte büyük paralar, uyuşturucu işi yaparsınız. Parayı alırsınız. Hatta silahı da biz size teslim ederiz. Yani silahlanalım derken CIA'nın uyuşturucu şebekesinin memurları haline geldiler ve arkasından da bir takım şeyler, işler önlerine konmaya başladı. Git şu generali öldür, git şu iş adamını, Sabancı'yı öldür, git bilmem ne yap, git şuraya bomba koy.
Dolayısıyla Gladio'nun aleti haline de geldiler. Tabii o Gladio'nun aleti haline gelenler ne yapacaklar? Onlara karşı milli devleti savunan, Türkiye'yi savunan, emperyalizme karşı duran Doğu Perinçek'i ve Vatan Partisi'ni suçlayacaklar. Yani oralardan gelen o suçlamalar bunlar. Kendileri Gladio'nun aleti ve Gladio'da tabii neyin düşmanı? Türkiye'nin ve Türk devletinin düşmanı. Onu 15-16 Temmuz gecesi de gördük. FETÖ Gladio'su. Kime silah sıktılar? Türk ordusuna, Türk parlamentosuna, Türk devletine, Türk hükümetine, Tayyip Erdoğan'a, Doğu Perinçek'i ve bunları hedef aldılar. Dolayısıyla o Gladio'nun kontrolündeki bu sahte solcu ve uyuşturucu işi yapan ve aynı zamanda Gladio'nun taşeronluğu görevini yapan bu unsurlarda tabii ki Doğu Perinçek'e ve Vatan Partisi'ne karşı düşmanca tavırlar alıyorlar.
Şimdi 15 Temmuz'da da değindiniz, bu hain darbe girişimine değindiniz. Bu konuda şunu ben sormak istiyorum size. Bu 15 Temmuz darbe girişiminden sonra gerçekleşen bu hain darbe girişiminden sonra Cumhur İttifakı'na destek verdiniz. Bu kararınızdaki en büyük etken ne oldu? Neden bu desteği gerçekleştirdiniz?
Biz Cumhur İttifakı'na değil, Türkiye'ye destek veriyoruz. Yani Türkiye'nin bağımsızlığına, bütünlüğüne ve Türkiye'ye yönelen tehditlere karşı tabii ki kim tavır alıyorsa, kim göğsünü siper yapıyorsa onlarla beraberiz. İşte görüyoruz, bu FETÖ darbesinde de gözüktü. PKK'ya karşı mücadelede de gözüküyor. Bugün Doğu Akdeniz'de aynı cepheleşme var. Kafkaslar'da Azerbaycan'ın Kurtuluş Savaşı'nda, vatanımızı kurtarma savaşında da aynı cepheleşme var. Aşağıda Fırat Kalkanı'nda, Barış Pınarı Harekatı'nda, Afrin'in ne girilmesinde falan hep aynı cepheleşme. Yani Amerika ile Türkiye karşı karşıya geldi. Bizim yerimiz Amerika tarafında değil, Türkiye tarafında. Yani biz Amerika ile birlikte Tayyip Erdoğan'ı devirme stratejisinde yoğuz. Bunu çok açık bir şekilde her zaman ilan ediyoruz. Tam tersine Amerika'ya karşı kim varsa onlarla beraberiz. Sayın Tayyip Erdoğan, Sayın Devlet Bahçeli, yani AK Parti, MHP ve bugünkü hükümet, Türk ordusu, Türk polisi, bunların hepsi Amerika'ya karşı bir mücadele içerisinde, direnme içerisinde. Burada bizim kalkıp da Amerika'nın yanında, PKK'nın yanında, FETÖ'nün yanında mevzide olmamız, tarihimize baktığımız zaman, her şeyimize baktığımız zaman mümkün değil. Biz doğru yerdeyiz. Onun için bunu Cumhur İttifakı'nı destekleme değil de Türkiye mevzisinde olmak, vatan mevzisinde olmak, Türkiye'nin önümüzdeki süreçte üretim devrimi mevzisinde olmak, vatan bütünlüğü mevzisinde olmak diye ifade etsek çok daha isabetli olur.
Evet. Gündemimizde aslında son zamanlarda çok fazla yer aldı. Şöyle bir durum da var. Alattin Çakıcı durumu oldu. Mafya babası olarak bilinen Devlet Bahçeli'nin arkasında sonuna kadar durdu Alattin Çakıcı. İçeriden çıktıktan sonra CHP Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'na gönderdiği bir mektupla gündeme geldi. Ve bu mektup hakkında da Devlet Bahçeli'nin Alattin Çakıcı hakkında yaptığı yorumlar oldukça dikkat çekti. Dava arkadaşımızdır, şehit oğludur dedi ve Alattin Çakıcı'nın bu ülkede elini ne kadar taşın altına koyduğunu herkes bilir tarzında son derece arkasında durucu açıklamalarda bulundu. Şimdi bu gelişen sonuçlar sebebinde de Sayın Cumhurbaşkanımızdan da bir ses gelmedi. Sustu, susmayı tercih etti. Onun yanı sıra o susarken Bülent Arınç konuşmayı tercih etti ve bazı söylemlerde bulundu Bülent Arınç. Şimdi tüm bu durumlara baktığımız zaman siz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu kadar sessiz kalmasını ve Devlet Bahçeli'nin Alattin Çakıcı'nın arkasında bu kadar durmuşken, onu bırakmamışken Sayın Erdoğan'ın Bülent Arınç'ı bir kalemde silmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bülent Arınç tabii yerini belli etti. Yani Bülent Arınç, Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Saadet Partisi, ondan sonra Deva Partisi, Gelecek Partisi, yani Atlantik sisteminin partileri, Biden'ın tayfası diyebileceğimiz o kesimde yer aldığını açıkça ilan etti Bülent Arınç. Hatta FETÖ ve PKK'dan içeri düşenleri kurtarmaya talip oldu. Yani onların yanında tavır aldı. O tavrı alınca da bu Sayın Tayyip Erdoğan'ın yürüttüğü mücadeleyle, savaşla karşı karşıya gelmek anlamına geliyor ve orada da tabii istifa etmek ve ayrılmak zorunda kaldı. Bu son derece doğal bir olay. Yani Bülent Arınç'ın yeri ne yazık ki kendi o yeri belirledi. Dedi ki bu hapishanedekiler Selahattin Demirtaş'ı falan okumadınız mı? Bunda ne var, niçin hapiste? Bir kere şunu bilmiyor. Yalnız tutuklu değil Selahattin Demirtaş, hükümlü. Yani birkaç davadan da hakkında hüküm var. Siz hükmü ortadan kaldıramazsınız. Çünkü kesinleşmiş hükümler bunlar. Yani bu olayları da bilmiyor ama daha önemlisi bence Selahattin Demirtaş kim? PKK terör örgütünün bir sonuç itibariyle bir memuru. Yani diyelim Yasal Partisi'nin başına getirdiği PKK'nın bir memuru. Siz PKK'nın memuruna sahip çıkarsanız tabii yeriniz bambaşka bir yer olur. Bu çok açık. Alattin Çakıcı olayına gelince Devlet Bahçeli siyasi bakımdan Alattin Çakıcı'yı bulunduğu konum nedeniyle, yani diyelim vatanperver bir duruşta olduğu için ve bir dava arkadaşıyım diyerek sahip çıkıyor. O onun kendi tercihidir. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan da neyi görüyor? O Alattin Çakıcı'nın Bir takım suçlardan dolayı suçlanması veya sanıyorum bazı hükümler de vardı ve uzun yıllar hapisteydi. O yönlerine bakarak o da susmayı tercih etti. Yani her ikisi de bulunduğu açılardan meseleye bakmış oldular.
Peki Bülent Arınç'ın açıklamalarından sonra bir istifa geldi. Evet, ama bu istifa aslında tamamen AK Parti'den de gelmedi. Yüksek İstişare Kurulu'ndaki görevinden istifa etti Arınç. Peki Arınç sizce bu AK Parti'de olan görevinden de AK Parti'den tamamen ayrılma kararı alır mı? O konuda da tamamen Erdoğan'la yollarını ayırıp başka bir partiye yönelme veya kendi bir parti kurma yoluna girer mi?
O onun bileceği bir şey. Orada bir yorum yapamam ama benim gördüğüm de demeyeyim, apaçık ortada olan bir gerçek var. Bülent Arınç zaten AK Parti'den ve Sayın Tayyip Erdoğan'dan ayrılmış ve tercihini öbür tarafta yapmış durumda. Yani Atlantik cephesinde PKK'nın, FETÖ'nün yanında olan cephede yapmış durumda. Ama bunu resmileştirir mi? Partiden ayrılmaya kadar götürür mü? Onun bileceği iştir. Orada benim bir değerlendirme yapmama anlam yok. Ama şunu görüyorum herkes gibi. Bülent Arınç Atlantik güçleriyle aynı cephede. Bu çok açık ve tabii orada AK Parti'ye de tavır almış oluyor. AK Parti'nin bulunduğu cephenin karşısında konumlanmış oluyor. Ama bu resmileştirilir, resmileştirilmez. O hem AK Parti'nin bileceği bir iştir hem de Bülent Arınç'ın alacağı kararlarla ilgilidir.
Evet. Demirtaş'a da az çok değinmişken onunla ilgili de şunu sormak istiyorum size. Sizin bazı açıklamalarınız vardı. Ya biz içeride olalım ya da Demirtaş ve arkadaşları. Neden böyle bir kıyaslama yaptınız Sayın Doğu Bey?
Yani şöyle, bu bir Türkiye gerçeği. Ya Demirtaşlar PKK yani FETÖ ile işbirliği yapar ve Ergenekon olayında olduğu gibi Gladio olarak, Amerika'nın Gladiosu olarak bizi hapse atarlar. İşte 6 sene biz hapisteydik. Bu olayı PKK, HDP falan hepsi desteklediler. Hatta cezaevi kapılarına kadar gelerek o FETÖ operasyonlarına destek verdiler. Bağırdılar, çağırdılar orada falan. Veya ne olur, biz dışarı çıkarız. Yani Türkiye'nin bahtı açılır, Silivri duvarı yıkılır, Türk ordusu özgürleşir, Vatan Partisi özgürleşir. O zaman ne olur? Türk ordusu ve Vatan Partisi FETÖ'nün ve PKK'nın tepesine biner. Yani bu iki Birbiriyle bağdaşmayan cephe var. Yani biri diyelim Amerika cephesi, biri Türkiye cephesi. Ya Amerika cephesi, Türkiye cephesinin liderlerini hapse tıkar Türkiye'yi bölmek için veya Türkiye cephesi bağımsızlığını korumak, vatan bütünlüğünü sağlamak, terörü bitirmek için o Gladyo'nun ve terör örgütünün liderlerini hapse atar. Bunun orta bir yolu yok. Yani ya Selahattin Demirtaşlar Doğu Perinçekleri hapse atar veya Doğu Perinçekler Selahattin Demirtaşları hapse atar. Bu Türkiye'nin bugün yaşadığı bir gerçek.
Peki şunu da sorayım. Demirtaş PKK'nın memuru dediniz aslında, açıkladınız. Peki baktığımız zaman bir siyasi parti lideri evet şu an hapishanede belli başlı sebeplerden hala tutuklu yargılanıyor ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara rağmen Demirtaş'ın içeride tutulmasını nasıl yorumluyorsunuz? Ne kadar doğru?
O mahkeme karar veriyor ve çok doğru. Yani bu mahkemelerin vereceği bir karar, ben ona karışamam ama kamu vicdanı veya bizim milli vicdanımız, hepimizin yüreğinde olan, bilincinde olan milli vicdanın sesini dinleyecek olursak tabii ki Türkiye'yi bölmek isteyenler, Mehmetçiğe kurşun sıkanlar, ondan sonra Türkiye'yi parçalamak isteyen, Amerika'nın memurluğunu ve vuruculuğunu, kırıcılığını yapanlar ne alacaklar? Sokakta olmayacak, elbette hapishanede olacaklar. Yani bunun kadar doğal bir şey yok. Ve zaten mahkemelerde Türk kanunlarına göre yargı yapıyorlar ve doğru kararları veriyorlar. Altın devri yargının diyoruz o nedenle. Selahattin Demirtaş Türkiye Vatan Savaşı'nda olduğu sürece tabii ki hapiste olacak. Ama nedir? Onun yargının vereceği kararlara göre suçunun belli bir cezası vardır. O cezasını çeker, ondan sonra tahliye olur. O başka bir şey. Ama o suçun ceza kanununda yaptırımı olan cezayı onlar çekecek.
Evet.
Onlar o cezayı çekmezse Türkiye bölünmenin daha ağır cezalarını ve acılarını çeker.
Doğru. Doğu Bey, şunu da sormak istiyorum. Vatan Partisi Genel Başkanısınız. Ama baktığımız zaman gündemde daha fazla Vatan Partisi'nden ziyade söylemlerinizle, konuşmalarınızla gündeme geliyorsunuz. Bir siyasi parti olarak, Vatan Partisi olarak neden arka plandasınız? Vatan Partisi nasıl bir büyüme yolunda, nasıl bir gelişme yolunda?
Şu anda muazzam bir gelişme yolunda. Bakın Şırnak, Diyarbakır, Harran, Urfa, Mardin, Kızıltepe, Yüksekova, Hakkari, Van buralarda ama aynı zamanda Bursa, Aydın, Ankara, İstanbul, efendim Çorum, Batı illerinde de şu anda Vatan Partisi'ne çok güçlü bir yöneliş başladı. Yani Vatan Partisi yıllardır verdiği emeğin ürünlerini toplama, harmanını kaldırmaya başladı. Onun için 5-6 ay sonra Vatan Partisi'ni hiç kimse tanıyamayacak. Yani çok güçlü bir konuma doğru ilerliyor. Bu neye benziyor? Yani Hz. Muhammed'in de diyelim Mekke'de ilk başta tebliğde bulunduğu zaman kaç kişi vardı etrafında, değil mi? Birkaç kişi vardı. Hatta Hazreti Ömer bile kılıcını çekti. Onu öldürmek için geldi ve Mekke'de Hazreti Muhammed barınamadı ve Mekke'den ayrılıp Medine'ye gitmek, önce Hira Dağı'nda saklanmak zorunda kaldı. Büyük mücadeleler veren, zulüme karşı savaşan insanlar ilk başta toplumda diyelim az sayıdaki insan tarafından desteklenir ama orada ısrar ettiği, kararlı olarak devam ettiği zaman toplum o örgütlerin, o büyük insanların etrafında toplanır. Vatan Partisi de bunu yaşadı. Yıllarca kararlı bir tavır aldı. Şimdi toplum Vatan Partisi'nin o büyük çalışmalarının değerini anlıyor ve ona yöneliyor.
Evet. Doğu Bey, size ayrılan süremizin sonuna geldik.
Evet.
Kırmayıp katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ederiz. Başarılar dileriz Kürsü Televizyonu'na. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Siz sağ olun.
Kürsü TV'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki yayınlarımızda görüşmek dileğiyle.